Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir ve sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, dün e, söz verdiğim gibi e, yeni başlayan e, ilişkiler için bir açılım yapacağız. Yani yeni tanıştığınız, yeni başladığınız e, ilişkideki kişiyle, yani aklınızdaki, hayatınızdaki insanla e, bakalım bir şu anki durumlar nedir? Öncelikle bir aranızdaki güncel enerjiye ve bağlantıya bakacağız. Bu kişinin sizinle ilgili e, düşünceleri nedir? İlişkinize dair gerçekten niyeti, amacı nedir? Yani ciddi bir ilişki yaşamak niyetinde mi? Yoksa hani böyle bir e, flörtöz e, ya da birazcık e, anı yaşayalım sonra herkes yoluna gider düşüncesinde mi? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii ki kolektif bir bakım olacak. Herkes uyumlanmayabilir. E, o yüzden sadece kendi hikayenize, kendi kısmınıza uyan şekilde almanız yeterli olacaktır. Hadi bakalım niyetlerimizi alalım. Ben yine aklınızdaki kişi diye hitap edeceğim. Ee, siz artık hayatınızdaki, kalbinizdeki kişi olarak o kişiye niyetinizi alabilirsiniz. Bakalım bu kişiyle, tabii ki özellikle en çok onun enerjisiyle, onun niyetiyle aranızdaki enerji nedir? Denge nedir? Uyum. Bir de aranızda bağlantı, blokaj, her ne varsa bir bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle iki tarafın enerjisine baktığımızda iki tarafta da çok böyle hani mantıklı olma, yani e, mesela daha öncesinde yaşadığınız, deneyimlediğiniz ilişkilerde hani hep duygusal hareket ettiyseniz burada artık, artık böyle stratejinizi çok iyi belirleyerek daha böyle akıllıca adımlar atmak, birbirinize karşı hep böyle mantıklı bir yaklaşım sergilediğinizi görmekteyim. Kalp tutan kadın, bunu kalp tutan erkek olarak da alabilirsiniz, e, ilişkinizdeki duruma göre. Şimdi burada kırk dört sayısı, yani aranızda ruhsal bir bağlantı olabilir. Gerçekten hani e, mesela daha önceden birbirinizi normal tanışır, tanırken e, birden sevgili olmuşsunuzdur veya hiç tanışmadan e, yeni bir tanışma durumu olduysa da sanki böyle yıllardır birbirinizi tanıyormuşçasına aslında hani bir güven, e, böyle bir yakınlık, bir samimiyet hissediyorsunuz. Ve aranızda dengeyi kur- kurabileceğinize dair, hatta e, kurduğunuza dair e, bir enerji var. Yani İki taraf da böyle çok mantık çalıştırdığı için e, daha böyle dengeli bir ilişki olabileceğinize inanıyorsunuz. Evet, enerji temizliği, sanki böyle e, birbirinize şifalanmış, birbirinize iyi gelmiş bir bağlantıdasınız. Sabır ve güven, iki tarafta da muhtemelen e, çok sabır var. Birbirinize güvenmek istiyorsunuz. Belki sizin için en önemli şey güvenmek. Hani daha öncesinde yaşadığınız ilişkilerde hep bir güven kaybı oluştuysa güvenme isteğiniz var. Şimdi burada bir reddetme duygusu var. Yani sanki hani mesela mantıklı duygu arasında gitgelleri yaşıyorsanız kendinizi e, çok kaptırmadan e, bir takım düşüncelere, onun da size karşı, sizin de ona karşı bazı şeyleri kabul etmeme, reddetme e, durumu var. Şimdi burada mesela bir çatışma olabilir. Hani her şey şu an için belki iyi görünüyor olabilir ama hani ilişkide birbirinizi tanıdıkça, daha samimileştikçe e, fikir ayrımcılıkları, bakış açınızda e, bazı şeyleri kabul edememe e, bağlantısı da olabilir arkadaşlar. Aslında genel anlamda aranızdaki enerji ve bağlantı gayet iyi görünüyor. Şimdi bir bakalım, düşüncelere bir bakalım. Yani özellikle o kişinin sizinle ilgili düşüncelerini merak ediyorsanız, tam olarak ne hissettiğini, ne düşündüğünü bilmiyor iseniz veya emin değilseniz, bakalım gerçekten e, yeni tanıştığınız bu kişi, yeni başlayan bu ilişkide aklınızdaki kişinin sizinle ve bu ilişkiye dair düşüncelerinde neler var, aklından neler geçiyormuş? Yani bu ilişkide sizinle yaşamak istediği şey gerçekten nedir? Buna bakalım. Değnek ikilisi, kupa ikilisi, tılsım sekizlisi, tılsım altılısı ve kılıç dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu insanın özellikle düşüncelerinde size karşı bakın bir ikilem var. Değnek ikilisi. Evet, sizinle kupa ikilisi, öncelikle onu söyleyeyim. Duygusal bir birliktelik yaşamak istiyor. Yani sevmek, sevilmek duygusunu çok yoğun yaşama isteği içerisinde ama bu insanı ikilemde bırakan bir konu var, bir durum var. Yani şöyle. Mesela e, bu illa hani başka biri e, olayı değil tabii ki ya da başka bir konu. Kendi içerisinde düşündüğü, kendi dünyasında düşündüğü, mesela gelecekle ilgili planlar yapmak istiyordur ama biraz bunu ertelemek ve bekleme sürecine koyuyor. Yani acele etmek istemiyor. Aslında diyor ki ben senin evet mutlu, duygusal bir birliktelik yaşamak istiyorum. Ama bunun için çok emek vermek, çok çabalamak gerekiyor. Biraz da bu insanın geçmişten gelen bir takım yorgunlukları ve kırgınlıkları var. Bu kişi şunu e, açık ve net söyleyeyim.
Gerçekten çok merhametli. İlişkiler konusunda hani sevdiği zaman e, hani bir önem verip o insanı, yani sizi hayatının e, herhangi bir yerine koyduysa gerçekten burada e, hani merhamet duygusunun e, hakkaniyetli olacağını, dengeli olacağının farkında. Şimdi kılıç dokuzlusu, burada bir takım korkular var. Muhtemelen bakın bunu yaşayan arkadaşlar için söylüyorum. Kolektif enerjide bu kişi daha önce yaşadığı bir ilişkide yaralandıysa, herhangi bir darbe yediyse bu korkular olabilir. Yani şu an bu insandan size birdenbire sevgisini göstermesini veya geleceğe dair bir takım ciddi planlar yapmasını beklememelisiniz. Çünkü korku var. Bakın güven dedik. Evet, gerçekten güvenmek istiyor. Belki de onun için sevgiden ziyade güven çok önemli. Çünkü bu kişi güvendiği, değer verdiği birçok kişiden böyle bir darbe yemiş, haksızlığa uğramış. Ama kendi bunu sağlamak istemiyor. Bu düşüncede. O yüzden bazen size karşı tutarsız davranabilir, iniş çıkış olabilir. Hani bir bakarsınız mesela işte bir buluşmada, görüşmede e, çok iyi davranır. Bir sonrakinde buz gibi davranır. Hani bu onun zihninde onu kurcalayan ve birazcık da bilinçaltındaki e, olumsuzlukların, geçmişten gelen bir takım problemlerin etkisi olabileceğini de unutmamalısınız. Yani bunlardan kurtulduğumda evet aslında hani niyetimde seninle e, duygusal bir birliktelik yaşamak istiyorum ama e, burada biraz güvenmek, dengeyi sağlamak, acele etmeden e, biraz daha mantığımla hareket etmek istiyorum dediği bir enerjide. Evet, peki niyetini soralım arkadaşlar. Yani şöyle niyeti, e, gerçi düşüncelerini de söyledi ama hani buradaki e, güven duygusunu mesela sizden aldığında, gerçekten size duygularını çok yoğun hissettiğinde bu ilişkiye dair neler yapabilir? Bunu bir soralım. En azından tabii ki olası gelecek enerjisi değişebilir ama şu anda en azından zaten aklında bakın yani bir şeyleri planlıyor, düşünüyor ama acele etmek istemiyor. Biraz ertelemek, geleceğe dair böyle birdenbire hani e, ani kararlar vererek sanki böyle hem sizi hem kendini bir hayal kırıklığına uğratmak istemiyor. Bakalım bir bu planlar e, nedir ve bunları gerçekleştirecek mi? Aranızdaki bu samimiyet, güven olduğunda kupa altılısı, değnek altılısı, evet. O aşıklar gerçekten muhteşem ermiş. Ve kupa şövalyesi. Arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten buradaki enerji de bu kişiyle, yani o insanın birazcık kendi muhakemesinde, yani kendi e, iç dünyasında hesaplaştığı, geçmişte yaşadığı herhangi bir deneyim aslında onun için şu an yeni yeni başlayan bu ilişkide çok ciddi anlamda bir deneyim oluşturuyor. Çünkü diyor ki bakın eğer hani Senden o güveni tam olarak alırsam, hani bu şu demek değil, burada yanlış anlaşılmasın, hani bu size güvenmiyor, işte ona bir güven vermiyorsunuz değil. Henüz hani o enerjiyi alamamış olabilir ya da kimileri için gerçekten güveniyor olabilir ama her ne olursa olsun bu insan <clears throat> sizden o samimiyeti, o güveni aldığında, özellikle sizinle gerçekten e, geleceğe yönelik bir birliktelik yaşayacağından emin olduğunda, bakın kupa altılısı, yani burada aranızda duygusal olarak e, hani zaman geçtikçe, süreç geçtikçe ne olacak? Birbirinizle yaşadığınız geçmiş anılar e, gündeme gelerek burada e, duygusal anlamda bir birliktelik olacak. Evet, değnek altılısı. Bakın bu ilişki sizin için bir zafer olacak. Sizin için bir yenilenme olacak arkadaşlar. Yani burada bu insanın size ciddi bir teklifle geleceğini görmekteyim. Benim ses yine gitti. Çok özür dilerim. Ee, yani bir teklifle gelecek ya da duygularını, düşüncelerini çok net bir şekilde söyleyecek. Çok özür diliyorum. Evet, tekrar kusura bakmayın. <laughs> Su içmek zorunda kaldım. Gitti çünkü sesim. Evet, e, yani size teklifle gelecek. Bu ilişkiyi daha da taçlandıracağınız bir durum olacak arkadaşlar. Yani mesela hani belki ciddi düşünmediğinizi düşündüğünüz anda bir anda bu ilişki ciddi bir noktaya varabilir. Ve merkezde bakın, aşıklar, şöyle tutayım. Aşıklar, yani aranızda duygusal olarak öyle güzel bir bağlantı olacak ki tutku, sevgi. Yani siz belki hani en başta emin olamadığınız, şüphe duyduğunuz her konunuz aslında kafanızda e, bu süreçte, ilerleyen süreçte daha da netleşecek. Bakın ermiş kartı burada maneviyat, inançlar, manevi duygular çok ön planda olacak bu insan için. Yani hani benim için hakkaniyet, adalet çok önemli diyecek. Eğer seni seviyorsam gerçekten seviyorumdur. Hani ben zaten e, buradaki mantık olay şu, e, bu kişinin size tam duygusunu yansıtamamasındaki neden? Hani bundan emin olup, o işte dedim ya hani o enerjiyi alması gerekiyor ve bu enerji sonrasında da emin olaraktan size bu duyguyu gerçekten yaşatacağını gösteriyor bize. Ve kupa şövalyesi çok duygusal biri ama bakın şöyle söyleyeyim, hem duygu hem mantık çok fazla bu insanda. Ne olursa olsun ilişki konusunda kesinlikle mantığını devreye sokuyor. Çünkü yanlış bir hamle yapmamak adına, yani hem kendi için hem karşısındaki insan için. Kupa şövalyesi bu insan size duygusal olarak evet duygularını çok açık ve net belli edecek. Yani aranızda zaten aşıklar kartıyla bu ilişkinin ciddileşmesi, tutkunun, duygunun yoğun olacağı bir enerji var. Evet, çok güzel bir enerji var arkadaşlar. Yani sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. İnşallah öyle de oldu diyelim. Tabii ki birazcık zamana da ihtiyacınız var olarak görünüyor. Ee, Tamam, niyeti planı bu şekilde. Şimdi şöyle soracağım arkadaşlar. Yani bu tabii ki yine onun e, enerjisiyle ilgili. Az önce onun niyetini planını kendi bilinciyle sorduk ama biraz e, çevre, hani kadersel olarak da sistem olarak da bu ilişkide her iki tarafı neler bekliyor olacak? Yani bu ilişkinin ortak geleceğinde sizin ne bekliyor olacak? Bir şöyle genel olarak almak istiyorum. Olumlu, olumsuz her şey çıkabilir. Yani burada dikkat etmeniz gereken, e, almanız gereken mesajlar olarak almalısınız. Evet, yeni başlayan bu ilişkide aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle bu ilişkide ortak geleceğinizde sizi neler bekliyor olacak? Bakalım nelere dikkat etmelisiniz? Kule, şeytan, asılan adam, kupa dörtlüsü ve kupa onlusu. Bir de şunlardan alalım. <clears throat> Evet, çok iyi geldi. Bakın şimdi şöyle arkadaşlar, bunun açıklamasını yapayım önce. Şimdi ortak gelecek olarak bakıyoruz. Yani her iki tarafın enerjisiyle. O yüzden sizin tarafınızdan da olabilir, o insan tarafından ya da kendi düşüncelerinizde de yaşayabilirsiniz. Buradaki olumsuz kartları kesinlikle olumsuz enerji olarak kabul etmeyin. Sadece dikkat mesajı olarak alın. Ee, biliyorsunuz enerji her daim değişebiliyor. Şimdi ben size şunu çok açık ve net söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu ilişki başladı. Çok her şey mükemmel gidiyor. Evet, e, aşk, duygu o kadar yoğun yaşandı ki ciddi bir noktaya geldiniz. Şimdi bu ilişki ciddileştiğinde e, biraz hani böyle çevrenizde birileri duyacak, e, öğrenecek kişiler de var. Ben açıkçası bakın buradaki kule ve düşes kartıyla biraz e, şuna dikkat edin. Yani bu illa üçüncü bir kişi etkisi olmayabilir. Kendi düşüncelerinizde de bunu yaşayabilirsiniz. Örneğin bir gerginlik olur, bir tartışma olabilir, her şey olabilir. Ama burada bir yıkım yaşanacak, özellikle dişil enerji e, tarafında. Yani dişil enerji derken sadece sizin tarafınızdan olarak demiyorum. Yani bir kadın enerjisi var. Bu insanla aranıza girmeye çalışabilir. Yani e, örneğin sizin kendi tarafınızdan, onun kendi tarafından da herhangi bir dişil enerji olabilir. E, ve burada şeytan kartı E, tabii ki birbirinize karşı arzu, arzular, tensel duygular yoğun olabilir ama bir takım aldanma, e, yalan dolan veya gerçekten aranıza giren üçüncü bir enerjinin etkisi olabilir. Yani bu hani e, evet bu insan beni bu kadar çok sevecekse beni niye aldatacak ya da ben onu niye aldatacağım demeyin. Her an her şey olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz ki hani ben burada kesinlikle bu insan sizi aldatacak demiyorum. Ama gelecek enerjisinde e, hani aranıza girecek bir şey var ya da bu düşüncelerle ilgili e, saplantı haline getirilen sabit duygular, takıntılı duygular, düşüncelerle ilgili bir durumda olabilir. Şimdi aile kartı geldi. Yani bu aileden yakın bir birey olabilir. Gerçekten sizi öğrenen, e, örneğin bu kişi işte evliyse bunu insanın evli olduğu e, gizliyse onu öğrenebilirsiniz. Ben bunları örnek olarak veriyorum. Veya onun ailesinden yakın arkadaş, akraba ne varsa bu birileri olabilir. Sonra merkeze baktığımızda bakın bu durum sizde bir durağanlık e, getirecek. Yani bir şeylerin farkında olacaksınız iki taraf olarak ama sanki bir bekleme durumu içerisine gireceksiniz. Yani şöyle, burada bir bitiş yok, onu net olarak söyleyeyim. Sadece bir yıkım, kısa süreliğine bir ayrılık, bir kaos yaşanabilir. Ve sonrasında merkezinizde yoğun olarak yaşayacağınız şey bir bekleme olacak. İki tarafta belki bir bekleme sürecine girecek ve sarımsak kartı bir iyileşmedir. Bakın, yaralandınız, işte acı çekiyorsunuz, birileri yüzünden ya da kendi düşünceleriniz, birbirinize olan davranışlarınız yüzünden. Ve burada bir iyileşme sürecine gireceğinizi gösteriyor. Kupa dörtlüsü ve baron kartı, eril dişil fark etmez. Burada bakın kupa dörtlüsü. Şimdi siz, siz ya da aklınızdaki insan hani bir beklemede olacak ya. Hep böyle bir e, mutsuzluk, işte erteleme, hareket edememe e, enerjisi içindeyken. Yani böyle sanki şey olacak. Hani karşınıza çıkan onca fırsatı göremeyecek ve gerçekten birbirinize o kadar duygusal anlamda bağlanmış oluyorsunuz ki burada hala duygularım sende veya onun da aynı şekilde size söyleyeceği bir durum olabilir. Ve burada bu kişi de siz de ondan başka kimseye gö- gözünüzün göremeyeceği, birazcık böyle melankolik bir hale geleceğiniz, kendi içinize çekilebileceğiniz bir durum olacak. Ama burada bakın, sizin davranışlarınız, onun davranışları birbirinize karşı olan davranış ve tutumlarınızdan dolayı da ona göre harekete geçilecek. Peki sonrasında ne olacak? Bakın arkadaşlar. Yani sonuç olarak bir bitiş değil, sizin için yeni bir başlangıç olacak. Kupa onlusu ve balo salonu. Yani kupa onlusu mutlu sona e, ulaşacağınızı söyleyen bir karttır. Yani bu mutluluğu birlikte yaşayacaksınız. E, ne olursa olsun hani hayatınızda bu ilişki sürecinde belki bu aylar sonra olacak, belki yıllar sonra diyorum ya, hani gelecek enerjisi, bu ortak gelecek dediğimiz hemen üç gün sonra beş gün sonra yaşayacaksınız demiyorum. Yani enerji değişebilir. Ve e, burada mutlu bir sona ulaşacaksınız. Yani belki hani Ee, biraz zorlayıcı bir yolculuk olacak sizin için. Çünkü birbirinize bu yolculukta çok şey öğreteceksiniz. Tabii ki her zaman her şey güllük gülistanlık olmayacak. İniş çıkışlar, yıkımlar yaşanacak. Hani bir söz var, her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Belki de burada birbirinizin kıymetini anlayacaksınız. Çünkü ne olursa olsun mutlu sonuca varacaksınız. Mutluluğu birbirinizle yaşadığınızın farkına varıyorsunuz ve balo salonu yeniden bir araya gelme, bir buluşma ve bir başlangıç olacak arkadaşlar. Çok şükür yani e, hani her ne kadar sıkıntı da olsa e, sonuç olarak mutlu bir sonuca varacağınızı gösteriyor kartlarımız. E, bunu belirtiyorum yine, e, hep altını çizerek söylüyorum. Yani burada kesin bunları olacak, iyi ya da kötü demiyorum. Sadece şu anki enerjiler, bize e, gösterilen öngörüler dahilinde bunları belirtiyorum arkadaşlar. Olumsuzlukları kesinlikle kabul etmeyin ama sadece bunu bir uyarı mesajı, dikkat mesajı olarak alırsanız en azından daha bilinçli yaklaşacaksınız. Mesela örneğin bir kavga ettiniz, tartıştınız. Hani orada şunu düşünün, yani benim bu insanla zıtlaşmam, tartışmam veya birilerinin lafıyla sözüyle hareket etmem bizim bu insanla aramızda bir yıkım oluşturacak. Yani o yüzden buna dikkat ederek e, hareket etmeniz emin olun sizin için çok daha doğru olacak gibi görünüyor. Evet. Hadi bakalım, bütün güzellikleri sevgiyle alıp kabul ediyoruz. Ve son olarak da arkadaşlar hemen şunu e, soracağım. Siz beni izleyen, dinleyen taraf olarak. E, sizlerin alması gereken mesaj nedir diyeceğiz. Yine işaret kartlarımdan alacağım. Romantik melek kartlarımdan alacağım. Ve yine bunlardan da alacağım. Şimdi yeni başladığınız bu ilişkideki bu kişiyle ilgili e, almanız gereken mesaj nedir? Yani nasıl bir yol izlemelisiniz? Ne yapmalısınız? Tavrınız, tutumunuz genel olarak bu ilişkinin gerçekten daha hani sağlıklı bir biçimde güven, e, saygı, sevgi çerçevesinde ilerlemesi için bakalım almanız gereken mesajlar nedir? Ölüm, dönüşüm, savaş, gizli ve dost. Bir tane daha alalım ve çiçek. İşaret kartlarımdan da alacağım. <clears throat> Bakalım almanız gereken işaret mesajımız nedir?
Bir de romantik melek kartlarımdan almak istiyorum. Nişanlanmak, kalpten konuşmalar, finans ve kariyer. Şimdi arkadaşlar ölüm kartı biraz korkutan bir kart biliyorsunuz ama ölüm bir son değil, yeni başlangıç, hep söylediğim bir sözdür. Ölüm bir dönüşüm kartı. Bakın burada sizin dikkat etmeniz, almanız gereken mesaj bu ilişkinin gerçekten yani yeniden açılması, yeniden var olması, yani aranızdaki o problemleri yaşamamak adına, gerçi olması gereken her şey zaten e, gerektiği gibi oluyor. Ne kadar zorlansanız da, ama diyor ki ölüm, bazı şeylere son ver. Yani bu düşüncelerin, davranışların, e, kendini dönüştürmelisin, değiştirmelisin diyor. Bakın savaş. Burada savaşmamalısınız. Yani ne olursa olsun bu insanı zaten siz de zaman içerisinde daha iyi keşfedeceksiniz. Birbirinizi çok daha iyi tanıyacaksınız. Hele ki aranızda o duygusal bağı yoğun hissettiğinizde daha fazla hani bir anlam yüklenecek birbirinize karşı. O yüzden burada diyor ki dikkat et. Yani sen kendini dönüştür. Kendi olumsuz düşüncelerin varsa, geçmişle ilgili yaşadığın yine hani e, güvenle ilgili bir sıkıntı da varsa bunları dönüştürmelisin ve buna son verip yeni bir vizyon, yeni bir dönemin başlangıcı olmalı. Gizli, kesinlikle bakın. Bu insandan hiçbir şeyi gizlememelisiniz. Yani gizlediğiniz, sakladığınız hiçbir şey olmamalı. Çünkü bir şekilde ortaya çıkacaktır. Örneğin bu insana söyleyemediğiniz bir takım şeyler varsa, yaşamınızla ilgili, durumunuzla ilgili bütün gerçekleri ortaya koymalısınız. Ona bir dost gibi yaklaşmanız gerektiğini, yani dost, sevgili, arkadaş, birazcık böyle tavsiye almanız, ona tavsiyeler vermeniz, yol göstermeniz gereken bir durum var. Çiçek, evet, aranızdaki o tomurcuklar bu sayede, yani savaşmak yerine daha da barışçıl bir çözüm, daha da uzlaşmacı bir çözüm sunacak. Yani bütün tomurcuklar filizlenecek ve bir çiçek gibi açılacak, yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç olacak. Yani buradaki çiçeği kurutmak birazcık da sizin elinizde diyebilirim, ya da yeşertmek. Evet, şimdi işaret kartlarımız diyor ki bolluğu kucakla. Şansına çık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan, bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Şimdi bolluk, bereket, evet, sadece maddi değildir. İlişkiler yönünde de, yeni başlangıçlar yönünde de bir bolluk vardır. Bunu gerçekten kucaklayın. Çünkü bu evrende sizin de bir payınız var ve herkes kendi payına düşeni alacaktır.
Siz olumlu ya da olumsuz bir şeyler yaşayacaksanız da illaki bundan hani e, kaçış olmuyor. Yaşanıyor ama önemli olan yaşayacağınız olumsuz veya sıkıntılı süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatmak, daha bilinçli bir şekilde kendinizi heba etmeden. Yani ben size hani burada şu anlaşılmasın, bu insanla çok kötü bir ayrılık yaşayacaksınız, bir sıkıntı olacak demiyorum. Ee, bunu yine altını çizerek söylüyorum. Her mükemmel ilişkide dahi illaki sorun olabiliyor. Yani bunlar olasılıklardır, nihai durumlar. Sadece tedbir alın, sadece dikkat edin diyor. Yani bu enerjinizi sürekli olumluya yönlendirin ki olumsuzluğu çekmeyin ilişkinize. Barış ve kucak, şey <laughs> kucak, barış ve kavuşma. Şurada kucakla yazıyordu o yüzden. Barışı kucakla, sevdiklerini içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Çok güzel bir kart. Yani eğer siz de gerçekten mutluluğu istiyorsanız her acının bir sonunda mutlaka hediye vardır. Mutlaka mutluluk vardır. Bunu görmek yeterlidir. Ve güven. Evet, dünkü e, videoda da çıkmıştı bu. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Evet, çok doğru. Geçmişte yaşadığınız herhangi bir güvensizlik duygusu e, sizi hala bu insanda şüpheli bırakıyor olabilir. Onun için de geçerli bu durum. O yüzden herkes aynı değil. Şüphe içerisinde olmayın. Tereddüt ediyorsanız bunu geçiştirmeyin. Biraz zamana bırakın. Birazcık gerçekten hani bir çizginiz vardır. O çizgiyi koruyarak her şeyi akışta yaşamaya bırakın. Ve son olarak romantik melek kartlarımız diyor ki nişanlanmak. Evet. Aşk hayatınız daha yüksek bir bağlılık seviyesine yükseliyor. Gerçekten bu insanla resmi adımları ilerleyebilirsiniz. Her şey mümkün, her şey olabilir. Onca yaşanabilecek olumsuzluklar olsun, iyisiyle kötüsüyle ne olursa olsun ilişkinizde hani e, ciddi veya daha da bir ileri seviyeye gitme durumu olabilir. Kalpten konuşmalar, duygularınızı dürüstçe birbirinizle paylaşın. Sizin aranızda kalpten bakın ilk enerjide ne vardı? kırk dört. Ruhsal bir bağlantı var demiştik. Evet, aranızda gerçekten ruh ikizi, ikiz aleviniz olabilir, ruh eşiniz olabilir. Ruhunuz sadece birbirinize huzur buluyor olabilir. Ama her şeye rağmen zorlu bir süreç de olabileceğini unutmayın arkadaşlar. Ama sizin kalbinizde çok böyle karşılıklı yoğun duygular yaşayacaksınız. Finans ve kariyer, finansal e, konular ve şu, e, şu an aşk hayatınızda önemli bir faktör diyor. Yani sizin ya da o insan tarafından da finansal konu, kariyer konularınız, maddi konular veya başka konular aşk hayatınızda çok önemli bir e, rolü olabilir. Bunlara dikkat edin. Hmm, hani aslında en net söyleyeceğim şey şu arkadaşlar, sizin için buradaki enerjiyle söylüyorum. Ne olursa olsun Başkalarından, hani bu ilişkide ileride yaşanabilecek durumlar olduğunda başkalarından duyduğunuz, duyabileceğiniz bir takım dedikodu, söylentilere çok kendinizi kaptırmayın. Sadece direkt e, kişinin kendisiyle hani açık ve dürüst bir şekilde konuşarak e, şüphe duyduğunuz durumların bilgisini alırsanız emin olun zihninizde, e, bilincinizde daha netleşecektir. Yine de her şeye rağmen çok güzel bir enerji var. Lütfen olumsuzlukları sevgiyle evrene iade edin. Bu süreçte bu e, olumsuz enerjinin e, değişip dönüşmesi ve size tekrar olumlu bir şekilde gelmesine de niyetinizi alın. Şifa oldu. Umarım çok mutlu, böyle gerçekten o kuponlusu gibi tamamlanacağınız mutlu bir e, ilişki, mutlu bir son olur diyoruz. Öyle de oldu. Evet, bir açılımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.